Aglio, olio e peperoncino. <laughs> İşte şimdi yapacak makarna çok kolay ve çok basitti. Söz veriyorum. 4 tane malzemeler var zaten, daha fazla şey olması mümkün değil yani. Başlıyoruz. Su hafif hafif kaynama başlıyor. Ben burada tava ısıtıyorum. Burada bayat ekmek. Burada ekmek bayatı sonra rendeledik yani, başka hiçbir şey yok. Şimdi tava içinde biraz zeytinyağı. Birkaç tane diş sarımsak. Ve bizim bayat güzel çıtır çıtır olması gerekir. Okey. Okey, burada güzel çıtır çıtır oldu. Dikkat edelim çünkü yanmak istemiyoruz. Şimdi burada çıkarıyoruz. Güzel çıtır çıtır. Şimdi aynı tava içinde tekrar zeytinyağı koyuyorum. Yine sarımsak. Sarımsak böyle tutuyorum ki yanmamak için. Bir parça maydanoz alıyorum. Bunu yıkamış maydanoz tabii ki de. Maydanoz burada koyarız. Ve biraz pul biber. Acı. Güzelce iyice iyice kızartacağız hepsini ama yanmaması gerekir. Spagetti zamanı. Makarna pişmiş. Direkt burada alıyoruz. Oho. Biraz da su koyuyorum. Bütün lezzeti çıkartmak için. Ve burada pişme biraz da devam edecek. Oo, muazzam. Tam burada. Ve bizim ekmek. Çıtır çıtır.
Aglio, olio e peperoncino
Kabak ve karides makarna. Aslında bu da İtalyan usulü bir makarna yani, çok meşhur İtalya'da ama aynı zamanda inanılmaz pratik ve basit. Okey. Zeytinyağı ve burada sarımsak ve soğan ince ince kesildi. Bir tık maydanoz az. Bu makarna her şey hızlı hızlı olması gerekir, tamam mı? Bunu mola yok. Toplam makarna 7 dakika pişiriyor, sosu 9 dakika hazır oluyor. Biz de soğanları çıtır lezzet kaybetmek istemiyoruz. O için fazla pişirmeyeceğim. Şimdi kabak çıkarıyorum.
Oo, oo. Okey, ve şimdi aynı tava içinde biraz zeytinyağı, diş sarımsak ve bizim karides soteleyeceğiz. Burada karides toplam 1,5 dakika pişirmesi gerekir, tamam mı? Bu kadar. Görüyorsunuz zaten rengi değişiyor ve kıvırcık oluyorlar. Demek ki karides pişmiş oluyor. Tabii ki de biraz rengi olsun. Hafif bir kızartmış rengi olsun. Makarna zamanı. Bak tekrar koyacağım. Şimdi makarna hazır. Direkt tava içinde koyuyoruz. Böyle. Oh yes, oh yes. Yine biraz makarna su kullanacağız. Oh yeah, bu su göreceksiniz ki yavaş yavaş uçacak, komple uçacak ve sos olarak kalacak. Okey. Şimdi biraz da taze maydanoz tazeleştirmek için ve bence final olarak limon kabuk. Yes! Şimdi sırada kim var acaba? <laughs> Bolognese sosu. Aslında Bolognese sosu doğru bir ismi değil yani İtalyan ragu alla bolognese geçerli ama bu başka bir hikayesi. Malzemeler az. Ben bugün pratik ve hızlı bir tarifi veriyorum. Takip edin çünkü başlıyorum. Zeytinyağı, tencere, tava içinde kıyma soteleyeceğiz. Sadece kıyma. Biraz tereyağı da koyuyorum. Bekliyorum. Biraz ısıtsın. Küçük tencere içinde soğan, havuç, kereviz. Şimdi burada sarımsak koyacağım. İnce ince kesilmiş. Çok hızlı pişerseniz bir çay kaşık su ekleyebilirsiniz. İyice güzel de kavurdu eti. Her şeyi karıştıracağım. Biraz daha tuz. 2-3 kaşık çorba domates püresi. Bir çorba kaşık salça.
Ve bir kaşık su. Şimdi burada 15-20 dakika pişirmeye devam edecek. Çok orta kalmış. Oh yes, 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 yes. Bolognese, bolognese. Come on. İşte. Çok güzel bir kaşık. Şimdi Türkiye'de çok sevilen bir makarna fettuccine alfredo. Beni takip edin çünkü bu tarif bayılacaksınız. Pratik ve çabuk. Hemen mantardan başlıyoruz. Burada tava içinde koyuyorum. Birkaç dişi sarımsak. Bundan sonra burada mantar. Mantar aslında çok önemli bir şey var. Mantar inanılmaz ince kesti. Tamam mı? Çünkü çabuk çabuk pişirmek istiyorum. Şimdi burada artık ya sıcak mantar koyabilirim. Evet, göreceksiniz ki burada bizim mantar bir dakika, 1,5 dakika pişirecek. Tuz. Şimdi sırada tavuk, biraz zeytinyağı ve tuz. Şimdi sıcak ızgara ızgara hemen bir dakika, bir dakika pişireceğiz. Şimdi mantar için biraz, tam biraz krema koyacağım. Sadece biraz ama. Bu kadar. Kalan krema sonra ekleyeceğim. İstiyorum ki bütün mantar suyu krema içinde geçsin. Ve göreceksiniz ki bizim krema tam böyle bir kahverengi rengi katılı olacak. Tavuk pişmiş. Güzelce bunu kesiyoruz. Oh. Okay. Şimdi mantarla beraber soteleyeceğim. Okey. Biraz maydanoz. Ve mantar ve tavuk makarna bekleyecek. Okey. Pişmiş makarna tavuk ve mantarla beraber karıştıracağım. Biraz da makarna suyu koyuyorum. Hafif. Ve biraz da krema. Karabiber ve maydanoz. Soteliyoruz hepsi beraber. Dikkat edin ki çok krema fazla kurulmasın. Ve servis ediyoruz. Bakın bütün tam lezzetli makarna üstünde kaldı.
Aglio, olio, peperoncino, karides ve kabak, bolognese sosu ve fettuccine alfredo. Senin favori hangisi? Yaz aşağıda ve abone olmayı unutma. Herkese afiyet olsun. Buon appetito. Ciao. <laughs>